Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hançer ve Herçu'ya bir hafta on gün yemek falan vermeyeceğim. Sadece mama, süt, yumurta vereceğim. Bugün ilçeye gittim. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl iltihap kapmış ya. Bu bir de görünen kızı. Bu bile elimi dokundum, başı, şu göğsü. Yani her taraf öyle. Hançerinki de öyle. Hani bazı arkadaşlar kulak bir şey var ya, kulakta bir şey de iltihap kapmış. Baya baya fena iltihap kapmışlar. Ben anlamadım bu. Nasıl oldu, nasıl bitti ben anlamadım yani. İlaç getirdim. Hem iç dış parazit iğnesi getirdim. Yani daha çabuk etkili olsun diye. Normalde hap veriyorum. Ama bu deride artık ne olmuşsa bakın ya. Bunu görüyor musunuz? Kremi sürdüm. Ben dedim orayı soyacağım ama böyle vücudunun neredeyse yarısını kaplamış ya. Ay sağ olsun başkan bana söylediği ilaçları aldım. Bu direkt enfeksiyon için etkili olan ilaçlar. Hani bizim veteriner de sağ olsun, o da aynı şeyi düşündü. Onları aldım. Bir hafta boyunca üst üste yapacağım. Yani inşallah toparlayacağız ya. Durduk yere bunun olması, yemin ediyorum bilmiyorum ben. Acayip canımı sıktı. Yani özellikle şu iki yavruda olması, yani bilmiyorum yani tam da artık böyle insan diyor yani, yani nasıl olur böyle? Acayip canım sıkkın. Yani bugün gittim. Yani dedim ne gerekiyorsa onu yapalım. Mama aldım. iki üç torba mama aldım yavrular için. Karabaş, Karabaş'ın da var da Karabaş'ın ki belli yani bu köpeklerle kavga ettiği için orada bir yara oluşmuş. Ama ben Karabaş'a da, o da enfeksiyon kapmış. Ben ona da yaptım.
Yani zehirde mesela hiçbir şey yok. Diğer köpeklerin hiçbirinde yok. Hani sadece şu iki yavruda olması yani benim bilmiyorum yani canımı acayip sıktı. Hani bir şey var hani bunlara bir şey mi dokundu ya da bir şey mi oldu, bunlar birbirleriyle oynadılar. Hani birbirlerine yara mı verdiler, zarar mı verdiler onu da bilmiyorum. Ben şey yapacağım şimdi, bunların tasmalarını da çıkartacağım. Böyle böyle gezsinler sabaha kadar, tasmasız gezsinler. Nasıl bitirdi bakın kremi neyse dur. Çünkü biraz daha şey yapsan böyle tam göstereyim o yarayı. Böyle eldiven taktım bir güzel, çünkü orası çok tehlikeli. Yani deri hastalığıysa bana bile bulaşma riski çok yüksek. İyice kremledim, durun durun. Şu tasmanın tasmasını çıkarayım. Böyle gelsin. Ya yanlış yaptık, ben daha bu ikisinin yemeğini vermeyecekmişim. Şimdi bunlara verince yarısı gidecek, tutacaklar. Neyse. Şimdi bari hançeri bırakmayalım. Hançer, sen niye bitirmiyorsun? Bitir o yemeğini. Hadi bitir. Hah, bak Herço. Bak. Herço gelince yiyor. Ya ye işte. Ya lütfen bir an önce de iyileşsin yani, hakikaten acayip moralim bozuldu bu işe, gel. Aa, görüyor musun? Manyak o yine. Allah'tan Herço'da iştah kabı olmamış. Çok vermiyorum arkadaşlar. Çok vermiyorum. Hani toparlayana kadar azar azar vereceğim. Tabii o mamalar şimdi birazdan hani susatacak. Su ihtiyacı hissedecekler. O yüzden ikisini de bırakacağım. Burada zaten her taraf su. Kar var. Hatta yine de şuraya su koyacağım. E hançer yemedin. Çoğu geldi yedi şimdi de. Alıyor musun?
Bakalım bir hafta boyunca böyle süt, yumurta, mama vereceğim. Hani eğer ki parazit marazit olsa mideleri böyle rahatlasın. Çünkü et veriyoruz, yemek veriyoruz. E, yemek, yağlı. Yani bunların hepsini hesapladığınız zaman ağır yemekler olabiliyor hani. Yani o da o da iltihaba sebebiyet verebiliyor. Hani bir hafta onlar bir geri dursun bakalım. Gel. Ya ben yani sadece o suruğu görmüştüm yani dün dün gece bile öyle bir şey yoktu yani. Hani meğerse bayağı sertleşmiş ya. Ben bunlar her gün oynuyorum şey oluyorum. Ulan bir günde nasıl böyle olabiliyor, ben ona da şaşırıyorum. Şunları aldım. Şu iltihap kurutucu bayağı etkili. En etkili bu. Şu krem, onu sürüyorum. Şu da parazit için. O da zaten D üç vitamini. İnşallah bir hafta toparlayacaklar. Ya vallahi acayip canım sıkıldı bu işe ya. Acayip moralim bozuldu. Yani hiç yoktan hani ne oldu da. İki torba mama aldım. Tamam Hançer. Ben Karabaş'ın yemeğini götürüp vereyim, yoksa Hançer deli olacak. Acaba Hançer'le Turçu'yu buraya mı alsak ya? Şimdi ben o ikisini buraya alayım en iyisi. Aynen öyle. Dur, eğer alabiliyorsam buraya alayım ikisini. Burada. Burada biraz kalsınlar ya bir iki gün. Turçu pek rahatsız değil. Zalim! Gel, gel şu, gel şu.
Hırço'nun böyle keyfi yerindeymiş gibi. Dur hançer, dur hançer, dur hançer. Aynen ben seni de çözeyim. Tamam vallahi seni çözeceğim. Dur dur. Dur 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 dur. Gel Hırço. Allah'tan erken fark ettik, erken müdahale ettik. Zalim. Zalim niye karışıyorsun yavrulara? Gel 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 gel. Dur dur onlara biraz ama geçen de onları bir şekilde içeri koyalım. Evet, hırçoyu ben buraya aldım. Hançeri de buraya aldım. Hançer biraz birbirlerinden uzak kalsınlar ya. Aynen o ikisi biraz birbirinden uzak kalsın. Karabaş'ın yemeğini vereyim. Olmazsa hırçoyu tekrar buraya götürürüm. Hançer biraz tek kalsın. Hançer. Hırço hançeri gidip yalıyor. O yarayı marayı yalıyor. Bilmiyorum iyi mi değil mi tam da onu da bilmiyorum. Gerçi krem merhem sürüyorum, o merhemi yalamasın diye. Ya vallahi var ya acayip canım sıkkın ya. Yani hiç yoktan. Bakalım dediğim gibi arkadaşlar birkaç gün boyunca kremleri, iğneleri kullanacağım. İnşallah düzelecek. Ya Allah'tan yazın içinde de yaz olsa var ya buna şimdi kurtlanırdım. Yani kurtaramazdım. Karabaş'a da süt, ekmek, yumurta, mama vereceğim iyileşene kadar.
Dururken bu nereden çıktı şimdi ya? Yemin ediyorum acayip moralim bozuk ya. Ya Karabaş'ta bir şey yok. Karabaş köpeklerle kavga ettiği için o yara oluşmuş, enfeksiyon kapmış. Hadi tamam bunu geçtik. Yavrular niye öyle olmuş? Hani yavruları ben çözemedim ya. Yani bunlar bunlar zehirle oynarken mi oldu ya? Buna bakarsan zalim. Hala bir sürü yarası var zalimde. Ama hiçbir şey yok. Ya anlamadım yani, çözemedim yemin ediyorum. Yani ilk defa bir şeyde böyle çaresiz kalıyorum. Bir yavruları kurtaramadım. Burada çaresizdim. Bir de bu yani bu nasıl oldu? Nasıl olacak bilmiyorum yani. Şu an şaşkınlık içindeyim. Yesin. Şu hançer de orada kalsınlar birkaç gün. İkisi ayrı olsun. Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun.